Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün vatandaşlara C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı diye soracağız. Ama bunu sormadan önce yapay zeka yani ChatGPT'ye soracağım. Bakalım ChatGPT C H P'den Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi uygun görüyor? Şimdi huzurlarınızda soruyorum. Sevgili ChatGPT, C H P'den Cumhurbaşkanı adayı sence kim olmalı? Lütfen bana tek bir aday söyle, tek bir isim söyle. Evet, cevabı bekliyorum. Bakalım ne diyecek. Sevgili Zeynep, Ekrem İmamoğlu olmalı diyor ve sebebi çok net şeklinde üç tane dört tane bana madde sıralamış. Bunları ekrana koyacağım. Bakalım vatandaş da ChatGPT ile aynı şeyi düşünüyor mu? Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Sence Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı kim olmalı?
Bence Ekrem İmamoğlu Hocaoğlu olması lazım. Çok genç ve Tayyip Erdoğan da ondan çok çekiniyor. Kendi belediye başkanı zamanını düşünüyor. Bakıyor ki bu da Cumhurbaşkanı olarak çok çekiniyor. Çok genç, dinamik, çok iyi insan. Bu halk lokantaları olsun çok güzel hizmetler yapıyor. E, halkla kucaklaşıyor. Ekrem İmamoğlu'nu istiyordur. Tayyip de ondan çekiniyor.
Y- Yapay zekaya sorduk. Yapay zeka da Ekrem İmamoğlu'nu destekledi.
Vallahi yapay zeka çok güzel desteklemiş, çok güzel yorum yapmış. Buna yapay zeka demeyelim de yapay zeki de diyelim. Yapay zeki, yapay zeki çok güzel yorumlamış. Çok memnun olduk.
Tanıyor musunuz yapay zekayı?
İmamoğlu'ndan başka kimse olamaz. Genç bir cumhurbaşkanımız olmasını istiyoruz.
Memnun olduk dedi.
Zaten o bizim cumhurbaşkanımızdır. Biz öyle görüyoruz. Artık o, o gelecek, kurtaracağız. Bu durumla çok memnun olduk. Evet.
Tanıyor musun yapay zekayı?
Çok teşekkür ederim yapay zekaya. Çok memnun olduk.
E, teşekkür ettik, sağ ol.
Seni de memnun etti. Hep memnun olduk. Teşekkür ederim.
Teşekkür ettik, sağ olasın. Sizce C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
İmamoğlu olmalı.
İmamoğlu. Yapay zekaya sorduk ChatGPT'ye. O da İmamoğlu dedi.
Yani İmamoğlu genç, çalışkan bir adam. Yani gençlere önem vermek lazım.
Mansur Yavaş'ı niye tercih etmiyoruz peki?
Mansur Yavaş iyi bir adam ya. Tercih ettiği bir şey yok yani.
Yani neden Mansur Yavaş diyemiyoruz?
O da yedek bekletiliyor. Neden bekletiliyor biliyorsun. Her an hukukta ayak oyunları yapıldığı zaman seçilme hakkı alınırsa, hani bugün Fenerbahçe belki santrafor oynatıyor. Bu da santrafor. Yedek kulübesi değil yani.
Yedek kulübede bekliyor.
Eğer bir haksızlığa, bir hukuksuzluğa uğrarsa milletçe sevilen, sayılan bir adam. Her ikisinde Türkiye ortalamasındaki oyu yüzde altmış üç, yüzde altmış dört bandında gidiyor.
Evet.
Yani bu bantta mesela hiç ismi bilinmeyen birini soktuğun zaman o adamın Tayyip Erdoğan karşısında şansı sıfıra düşer. Bugün Sayın Mansur Yavaş Ankara'da yüzde altmış sekiz oy aldı. Bütün ilçelerin belediye başkanlığı aldı. Mecliste de yüzde doksan beş çoğunluk sağladı. Ankara gibi bir yerde.
Sizce Ekrem İmamoğlu AK Parti'den olası bir senaryoda Sayın Erdoğan tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olursa Erdoğan'ın karşısında iyi bir savaşçı olabilir mi Kemal Kılıçdaroğlu'na göre?
Ya yasal olaraktan Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhurbaşkanı adayı olması kanunen anayasa olarak yok yani böyle yani.
Evet, olamaz.
Burada bir anayasa değişikliği yapacaklar, bir, bir şey yapacaklar veyahut da halk oylaması yaparaktan Erdoğan önünü açmak istiyor. Erdoğan da yoruldu. Bana göre dinlense daha iyi olur yani.
Teşekkür ederim.
Gençlere bıraksa daha iyi olur Türkiye'yi, Cumhuriyet'ini yani.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Kim olur ki?
Soruyoruz. Yapay zekaya sorduk. Yapay zeka bize Ekrem İmamoğlu olmalı dedi.
Ben de Ekrem İmamoğlu diyorum.
Yapay zekaya katılıyorsunuz.
Katılıyorum tabii.
Peki neden Mansur Yavaş diyemiyoruz?
Ben Ekrem İmamoğlu'nu daha hızlı görüyorum.
İkisini de seviyorsunuz.
İkisini de seviyoruz.
Biri daha ağır.
Daha ağır basıyor. Yoksa Mansur Yavaş kötü birisi değil. O, o da çok iyi birisi.
Yapay zeka da Ekrem İmamoğlu dedi. Acaba merak ediyoruz neden İmamoğlu? Vatandaşın gönlünde neden İmamoğlu ismi var?
İmamoğlu benim nezdimdeki İmamoğlu daha iyi becerir bu işleri.
Teşekkür ediyorum.
Hı?
Sağ olun. C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'nu çok isterim yani.
Neden İmamoğlu?
Bilmiyorum yani seviyoruz. Elit bir insan, daha ki kültürlü, daha yani bilmiyorum ama bana sorarsanız Ekrem İmamoğlu.
Peki Cumhurbaşkanı adaylığında eğer bir seçim olursa başarıyla sonuçlanır mı C H P adına? İkinci bir Kılıçdaroğlu vakası yaşanır mı yoksa?
Yaşanmaz.
Yaşanmaz. Kılıçdaroğlu da son zamanlarda bir gazeteci söyledi bunu. Tekrardan bir aday olma durumu söz konusuymuş. Ne düşünüyorsun?
Lütfen olmasın.
İstemiyor muyuz?
Hayır.
Kılıçdaroğlu için mi dedi?
Kılıçdaroğlu.
Evet, lütfen olmasın.
Kılıçdaroğlu asla, Kılıçdaroğlu, bak size söyleyeyim, Kılıçdaroğlu K R T televizyona çıktı.
Lütfen olmasın yani.
Orada C H P başkanlığı için bir film döndü dedi. O anda o C H P genel başkanlığında kaybetmiş durumda oldu. Yani aile içi konular dışarıya sarkmaması lazım. Anladın mı? Mesela bir karı koca hayat boyunca mutlaka kavga eder ama dışarı onu söylemezler. Mesela
Tatilinden tut her şeyini e, aksediyor yani, etmemesi lazım. Aile şeyleri farklıdır tabii ki.
Konuşulan konuşulduğu yerde kalması lazım.
aile içinde konuşan aile içinde kalır. Yani o
Öyle değil asla.
şimdi ne desek günaha girmek istemiyorum da yani burada Amerikan'ın adamları, Amerikan oyunu diyebilirim yani. Çünkü bunlar yani ne bileyim ya.
Kılıçdaroğlu'na güvenmiyoruz kısaca.
Yok, o da sınıfta kaldı.
Teşekkür ediyorum. C H P'den Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Ya bizim için fark etmiyor. E, sonuçta hani C H P geçsin başa da e, hani İmamoğlu veyahut da Mansur Yavaş benim için fark etmiyor. Sonuçta ikisini de seviyoruz.
Biz yapay zekaya sorduk.
E, hı hı.
Bizler hepimiz ikisini seviyoruz. Türk halkı olarak ikisi de iyi bir siyasetçi bana göre.
Evet.
Yapay zekaya sorduk. Sence hangisi olmalı diye sorduk.
Ya
Ekrem İmamoğlu dedi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya ben de e, İmamoğlu alır diye düşünüyorum. Çünkü e, Mansur Yavaş da Cumhurbaşkanı yardımcısı ol- olabilir. Gayet e, mantıklı bir şey olur. Ama e, şu anda benim tercihim İmamoğlu.
Peki neden Mansur Yavaş demiyoruz da İmamoğlu diyoruz?
Ya şöyle, e, Mansur Yavaş sonuç itibariyle yaş itibariyle biraz daha ileride ama e, İmamoğlu daha genç. Yani şu anda tek rakip olarak Cumhur şeyin Cumhurbaşkanı karşısında İmamoğlu'nu görüyorum.
Peki sizce Sayın Erdoğan'ın karşısında iyi bir lider olarak İmamoğlu bir seçim olsa çok net bir şekilde arada büyük bir farkla alabilir mi bu seçimi?
Alır, alır, alır.
Hem sebebi ekonomik sebeplerden dolayı mı yoksa bilmiyorum tamamen
Ya hep, hepsi de var. Yani ekonomik durumda var. Ekonomi, ülkenin gidişatı da gerçekten iyi değil. Yani e, bugün asgari ücreti görüyorsunuz. Hani e, emeklilik e, maaşını görüyorsunuz. Yani e, bunun hepsini kattığın zaman gerçekten yazık. Yani keşke ülkede seçim olmasa da keşke daha güzel herkes hakkını alabilse. Ama maalesef ya şöyle bir şey var. Ülkede gerçekten Cumhurbaşkanlığı yani e, hiçbir partiye on yıldan fazla vermeyeceksin. Sonuç itibariyle e, Gerçekten ülkenin gidişatı, kimse ülkeyi düşünen, düşünen yok yani. Bunu net söylüyorum. Herkes kendi cebini düşünüyor.
Koltukta durunca bir noktadan sonra menfaat uğruna mı çalışmaya başlıyor?
Ya öyle oluyor. Yani artık herkes kendi eş dost akrabasını koymaya kalkışıyor. Ya bu da hoş değil. Ya ondan sonra böyle oluyor.
Sayın Erdoğan'a ya da AK Parti'ye oy vermeniz için ne yapmaları lazım?
Ya şöyle, şu bu saatten sonra zaten yapmaları gerekir ki yapma, şöyle söyleyeyim. Hani yapmaları gerekeni çoktan yapmaları gerekiyordu. Yani bu zamana kadar bırakmamaları gerekiyordu. E sen bu saate kadar sonuç itibariyle kaç yıldır bir iktidardasınız. Ya bu zamana kadar hani yapmadıysanız bu saatten sonra zaten yapmayın.
yirmi üç yıl, yirmi üç yıl iktidardı.
Sizin oyunuzu hiçbir şekilde kazanamaz o zaman.
Ya hayır, benim oyum bu saatten sonra kazanmıyor. Çünkü dediğim gibi bir iktidar, hatta kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun bu kadar uzun süre kalmamalı.
Peki sizce muhalefetin, ya sağ görüşte birinin oyunu almak için muhalefet ne yapması lazım?
Ya şöyle, e, ayrım yapmaması gerekiyor. Yani onu da söyleyeyim. Ayrım yaptığı yerde zaten geçmiş olsun biter zaten. Yani o yüzden hani biz diyoruz ya, din, din, ırk ayrımı yapmayacaksın kardeşim. İnsan gözüyle bakacaksın. O yüzden insan gözüyle hareket edeceksin. Yani herkese eşit davranması gerekiyor.
Teşekkür ettik yorum için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, hoşçakalın.
Ne demek? İyi günler.
C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Hiç kimse olmasın.
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Yok yok yok. Hiç kimse olmasın.
Biz ChatGPT'ye sorduk yapay zekaya, Ekrem İmamoğlu dedi. Siz neden ikisi de olmasın diyorsunuz?
Yok. Hiç kimse olmasın.
Neden ama?
Ben istemiyorum. İkisini de istemiyorum.
Kim olmalı?
Hiç kimse olmasın. Yönetim Cumhurbaşkanı olsun.
Cumhurbaşkanı adayı çıkmasın.
<laughs>
Erdoğan mı olsun?
Devam.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı C H P'den? Ekrem İmamoğlu mu, Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Orasını bilemem.
Ankara'da hiç bulundunuz mu? Ankara'yı beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
İstanbul'u?
İstanbul'da ben.
Ekrem İmamoğlu'nu mu daha çok seviyorsunuz, Mansur Yavaş'ı mı?
Ekrem İmamoğlu.
Ama Mansur Yavaş dediniz.
Ekrem İmamoğlu, teşekkür ederim. O genç. Genç ve çalışkan, dürüst insan.
He.
Sayın Erdoğan'a oy verir misiniz peki?
Orasını bilemem.
Bilemez. Peki son kez soruyorum. Sizce C H P'den Cumhurbaşkanı kim olmalı? Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İlk Mansur Yavaş dediniz. <laughs> Kafanız karışık biraz.
Karıştırıyor he.
Karıştı.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Karıştırdı onu.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Hoşçakalın. C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Şöyle yapayım önce.
Nedir o? Bakalım C H P'yi gördük.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Yapay zekaya sorduk biz size röportaja çıkmadan önce kim olmalı diye. Yapay zeka da Ekrem İmamoğlu dedi.
E, şu anda sarılabileceğimiz tek yıldız o gözüküyor. Gerek hayvan hakları olsun. E, Mansur Başkan'ı da seviyoruz ama biz hayvansever insan olarak doğrusu çok da onaylamıyorum. Keşke insanları düşündüğü kadar birazcık da hayvanları da düşünebilse. Onlar da çünkü bize emanettir neticede. Öyle düşünüyorum.
Mansur Yavaş'ı hayvanlarla ilgili izlediği politikadan dolayı mı tercih etmiyorsunuz?
Maalesef ama tabii ki aday olsa vereceğimiz tek yer C- Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Peki sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağ görüşün oylarını alabilmesi için ne yapması lazım?
Tırmalaması lazım.
Nasıl bir tırmalamak?
Kedi gibi.
Yani şu an geçmişte AK Parti'ye oy veren bir kişinin C H P'ye oy vermesi için C H P'nin gerçekten elle tutulur ne yapması gerekiyor?
Elle tutulur.
Ki seçimi kazansın.
Ee, her şeyden önce bu, bu vatan bize ait. Biz P K K'lı değiliz. Her şeyden önce en önde savaşa gidecek olan insanlar biriz. Biz Atatürk'ün askerleriyiz yahu. Camilerimiz kapanmaz. Dün vardı, bugün de olacaktır. Ben bugün ölsem beni kilisede mi yıkayacaklar, camide yıkayacaklar. Onun için bunu halkın idrak etmesi lazım.
Niçin vatandaş, az önce sizden önce bir amca da vardı hatta Allah'a düşmanlık yapanlara oy vermem dedi. Niçin insanlar iktidar değişirse din elden gider diye düşünüyorlar?
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstüne yapıştırılmış maalesef bir şey var. Yalan, bir spekülasyonlarla kocaman kocaman gazetecilerin her gün oturup da orada saçma sapan şeylerde bunu rant haline getirmeleri var. Halkımız ne yazık ki çok okumuş bir kesim değil ve daha da karanlığa gidiyor. Onların kandırılması kadar siyaset cahili sever. Cahil olan kişiler her an kandırılır. Bizde yani ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama benim namaz kılıp kılmadığımı kimse bilmez, bilmemeli. Böyle düşünüyorum. Ama hani burada bir gösteriş var, gösteriyorlar. Göstergeden korkacaksınız. Dinle siyaseti birbirine karıştıran kişiler zaten tehlikelidir. Bakın durumumuz ne hale geldi yani. Olur mu öyle şey? Ben teşekkür ederim.
C H P'den Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı?
Şahsen kendi görüşüm Mansur Yavaş'ın olması. Çünkü Mansur Yavaş bu hukuk sisteminde okumuş ve bu yöntem ilerlemiş bir insan. İmamoğlu'nun müteahhitlikte diye bir geçmişi var. Ailesinden gelen bir varlığı da var. Ama Mansur Yavaş halkın içinden çıkan, okumuş, yetkili bir insan olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben yani reşit değilim ama Mansur Yavaş'a verirdim yani.
ChatGPT yapay zekaya sorduk. En doğru aday sence kim diye. Ekrem İmamoğlu dedi. Sence senin görüşünden farklı ne düşünmüş olabilir?
Ne düşünmüş olabilir? Çünkü İstanbul on altı milyonluk bir şehir. on altı milyonun oyunu İmamoğlu aldı çoğunluğunu. Bunu düşünerek ChatGPT İmamoğlu demiş olabilir ama halkın içinden gelen birisi olarak söylüyorum ki bence Mansur Yavaş, evet.
Doğal zeka. <laughs> Doğal zeka Mansur Yavaş.
Valla bence de İmamoğlu çok genç, dürüst, çalışkan, halkı kucaklayan insan.
Gerçek yani.
Ekrem İmamoğlu Hocaoğlu'nun olmasını isteriz. Genç bir cumhurbaşkanı artık olsun. Mansur Yavaş biraz yaşlı oluyor. Bazıları da diyor, ben demiş olmuyorum bak diyor Mansur Yavaş biraz hırçın insan. Ama Ekrem İmamoğlu halkı kucaklayan insan. Bak pazarlarda her yerde halkın içinde. Ben Mansur Yavaş'ı öyle göremedim. Ben beş milyon kişi yemek yiyor.
Ama
Bunu inkar etmeyelim.
tamam doğru, Allah razı olsun, Allah razı olsun tamam da.
Sizin gibi gençlerin gelmesini istiyorum.
Evet doğru.
İmamoğlu da çok genç, dinamik.
İmamoğlu da güzel.
Yaşlı insan gelmesi iyi değil.
Ben kötü demiyorum ama şimdi Mansur Yavaş hukuk okumuş ya, avukat ya. Bir de ülkeyi yönetecek kocaman tecrübe de gerekiyor bunun. Yaş tecrübesi de gerekiyor.
Vatandaş diyor ki biz artık yaşlı bir siyasetçi görmek istemiyoruz. Güzel de değindiği yer orasıydı.
Görmek istemiyoruz, öyle diyor, evet.
Doğru doğru.
Yapay zeka değil de, yapay zeka değil, zeki zeka. Yapay zekaya zeki zeka demek lazım. Zeki akıllı, yapay zeka e, genç birini, dinamik, çalışkan birini, dürüstün gelmesini istiyor. Aa, biz artık yapay zeka demeyelim de zeki zeka, zeka diyelim. O da öyle düşündü.
İnşallah öyle olur umarım.
Teşekkür ederim.
Umarım. Hoşça kalın, iyi günler.
Sizce C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Kemal Kılıçdaroğlu olması lazım.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kemal Kılıçdaroğlu kadar düzgün bir siyasetçi bu memlekete gelmedi, ben görmedim. Ha bunu Ekrem İmamoğlu falan ilk önce belediye başkanlığını yapsın. Ondan sonra Cumhurbaşkanlığına soyunsun yani.
Belki bin kişiye sorsam aday kim olmalı diye Kemal Kılıçdaroğlu'nu böyle binde bir duyabilirim. O da sizsiniz. Vatandaş Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyor çünkü
Şimdi alternatif, alternatif, alternatif sunmadığınız zaman insanların beyninde de algı yaptığınız zaman insanlar farklı yöne yöneliyor.
Sen binde birsin, evet.
Doğru mu? Bugün deseydiniz ki aday Kılıçdaroğlu olabilir mi deseydiniz o bin kişinin dokuz yüz tanesi belki dokuz yüz doksan tanesi olsun diyecek. Ama
Kılıçdaroğlu'nu biraz e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleyen vatandaşlar istemiyor gibi görünüyor. Kamuoyu yoklaması yaptığımız.
vallahi ben şöyle söyleyeyim, ben Deniz Baykal'ın da C H P'sini çok iyi gördüm. Ondan sonra Ecevit'inkisini de gördüm. Tamam, Ecevit gerçekten düzgün bir insandı. Deniz Baykal zamanında ben sosyalist bir insan olarak C H P'ye bir tane bile oy vermedim. Ancak bunları kim bir araya getirdi? Kılıçdaroğlu. O yüzden benim oyum her zaman Kılıçdaroğlu'nadır. Ekrem İmamoğlu koltuk sevdalısı olmasın. Eğer koltuk sevdalısı olursanız o koltuk sizi bulmuyor yani.
Kılıçdaroğlu için de koltuk sevdalısı diyorlar.
Kılıçdaroğlu yanlış anlamayın, altılı masadan kalkıp da dört tanesi beş tanesi bu adam aday olsun dediği zaman olmak zorundaydı. Ha şimdi ben şunu soruyorum, mesela Kılıçdaroğlu C H P'den Cumhurbaşkanı adayı olmasaydı barındırırlar mıydı içerisinde sizce? Barındırmazlar değil mi? Derlerdi ki madem aday olmadın ne işin var burada, öyle değil mi? E adam aday olmuşsa yani halk için olmuş yani sonuçta, öyle değil mi?
Yani genel başkan olabilirdi en azından C H P.
Ya genel başkan,
Kalabilirdi ama Cumhurbaşkanlığı için doğru bir aday değildi Kemal Kılıçdaroğlu. Bu benim fikrim sadece. Size bir de şunu sormak istiyorum. Gazeteci Fatih Altaylı'yı biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur muhakkak.
bakın Fatih Altaylı'yı ben iyi biliyorum.
Fatih Altaylı... Tamam.
Yalakanın ki tekstidir kendisi de. İstediği davayı da açabilir yani.
Evet.
Hiç sıkıntı değil, tamam mı?
Fatih Altaylı gördün, duydun.
Çok iyi tanıdığım birisidir yani. Takip ettiğim, yirmi beş yıldan beri takip ettiğim birisidir.
Şunu sormak istiyorum.
Kesinlikle katılmıyorum.
Fatih Altaylı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili AK Parti'nin ajanı diyor ve birçok kesim de bir
Ajan kendisi olmasaydı bak Kılıçdaroğlu ne dedi? Dedi ki seni dedi medya şeyinin önüne bağlayacağım. Çünkü onu hak ediyor. Böyle algıya gerek yok yani. Yani Kılıçdaroğlu'nun bugün hangi yolsuzluğunu kim ortaya çıkartmış? Neyi var adamın? Tertemiz bir insan. Sırf Alevi olduğu için, adam Alevi olduğu için, sosyalist olduğu için adamı kalkıp da bu kadar dışlamaya gerek yok. Bugün eğer ki emekli bayramdan bak bayrama ikramiye alıyorsa onun sayesinde alıyor. Öyle değil mi abi?
Bak şimdi Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Abi
Cumhurbaşkanı yapacak kapasitede değil.
şunu söyleyeyim, tamam.
Değil. Hem yaşlı hem de Cumhurbaşkanı
müsaade.
Ya o Biden, Trump ondan kaç yaş büyük?
yapacak kapasitede değil.
Biden kaç yaşında yapıyor da o mu yapamıyor yani?
Trump dinç adam. Dinç.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu biz denedik.
Kemal Kılıçdaroğlu yolda koşsun, tamam mı? Seni de sollar, beni de sollar. O adam dinç adam.
Ama yapacak kapasitesi yok.
Onun haricinde de onun haricinde ya dürüst adam size lazım değil mi?
Bir de yaşlı olması da değil, yapacak kapasitesi yok.
Ben anlamıyorum. Dürüst adam istiyoruz biz kardeşim. Beni kayırmasın. Seni de kayırmasın.
İmamoğlu da
Bak insanların çoluk çocuğu yurt dışına kaçmak zorunda kalıyor anasını satayım. Adam A K P'ye oy veriyor, torunu, çocuğu yurt dışına gidiyor, orada kendisine gelecek hazırlıyor. Eğer bu ülkeden insanlar bu şekilde kaçıyorsa bu, bu ülkeyi yönetenlerin birinci derece sorunudur. Ha bunu kim dile getiriyor ya? Kim dile getiriyor? Şimdi misal çekiyoruz mesela Özgür Özel gidiyor, yanında Hüdapar'ın genel başkanı A K P bayrağının altında oturuyor, tokalaşma yapıyor. Biz böyle bir genel başkan istemiyoruz. Eğer ki gerçekten bizden oy istiyorsa C H P biraz fabrika ayarlarına geri dönmesi gerekiyor. Yoksa daha çok kaybeder. Yani benim alternatifimi ben söyledim. Ben Kılıçdaroğlu diyorum. Alternatifim Kılıçdaroğlu. Bu kadar basit, net. Yani bugün sen daha İmamoğlu yani elli elli iki yaşında adamsın kardeşim. İlk önce biraz piş ya, biraz daha memleketi yönetsene sen şey yani. İstanbul'a hizmetini et. İnsanlar zaten sen o koltuğu hak ediyorsan oraya korlar seni.
Mansur Yavaş'ı nasıl değerlendiriyorsun?
Mansur Yavaş bana göre, açık konuşuyorum, İmamoğlu'ndan bir sıfır öndedir. Mütevaziliğinden dolayı. Ha bana desen ki İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı, giderim İmamoğlu'na oy veririm.
Bilmiyorum ben.
Pardon, Mansur Yavaş'a veririm.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bizim halk, ben de içine kendimi katıyorum, hepimizi katıyorum. Bizim halk biraz kaba konuşan, sert konuşan, öfkeli konuşan liderleri seviyor. Benim öngördüğüm o ya da yirmi yıldır gördüğümüz budur. Kemal Kılıçdaroğlu maalesef çok naif kalıyor siyasete. Çok saf kalıyor.
Hanımefendi biz o dilden artık usandık.
Biz usandık, evet.
Yani küfür bilmem ne muhabbetinden biz usandık. Bize mantıklı projelerle gelecek olan Cumhurbaşkanı istiyoruz. Kokuşmuşluk en tepeden en alta giriyor. En alttaki adam çalıyor, ne diyor biliyor musun? Üstteki çalıyorsa ben de çalarım diyor. Bir şey diyemiyorsun. Ahlak çürümesi var bu memlekette. Ama bugün Kılıçdaroğlu'nun binlerce insanı peşine taktılar. Dediler ki araştırın yolsuzluğunu. Bir tane bulabildiler mi ya? Bir tane bulabildiler mi ya? Bir tane yok ki. Adam yapmıyor. Çünkü adam genel yani S G K'nın genel başkanlığında bilmem ne de de adamı yani biliyorduk yani biz tanıyorduk yani adamın yolsuzluğu yok. Ben o adama oy veririm. Beni kayırması için değil. Ben bana nasıl davranıyorsa sana da o şekilde davransın diyene. Anlıyor musunuz? Yani bugün Kılıçdaroğlu gerçekten bu ülkeye gelmiş yaşayan en büyük değerlerden bir tanesidir. Bugün kalkıp da insanlar bu adamı yalandan yere kimse karalamasın. Yok yapamadı. Ya size ne lazım? Size o zaman yani kabadayı bulup getirin masaya oturtturun.
Onu demeye getiriyordum.
Öyle mi olsun yani?
Galiba bizim ülkemizde beyefendilik işlemiyor maalesef.
Ya beyefendili bugün Kılıçdaroğlu sayesinde bakın ben size net söylüyorum. Asgari ücret şu paradaysa Kılıçdaroğlu sayesinde, yüksekliğinden bahsediyorum ha. Emekli alıyorsa onun sayesinde alıyor. Yani bu adam bunları dile getirerek söke söke aldırttı.
E Y T de yine onunla beraber.
E Y T'yi de yani onun sayesinde çıktı yani. İnsanlar bu kadar nankör olmasınlar. Yani adama resmen linç yani kampanyası düzenliyorlar ya.
Bir de yanlış olmasın on üç kere Cumhurbaşkanlığı seçiminde on üç kere seçime girdi Kılıçdaroğlu.
Hanımefendi şöyle söyleyeyim.
E, on üçünde de başarısız oldu. Vatandaş istemsiz şunu düşünüyor. on dördüncüde ben neden tekrardan Kılıçdaroğlu'nu deneyeyim ki?
Evet evet ama bu adamlar biraz kör, sağır, dilsiz üç maymun oynuyorlar. Neden biliyor musun? Gökten Allah inseydi haşa, aday olsaydı Tayyip Erdoğan'ın karşısında o da kazanamazdı.
Ya diye Allahu Teala her yerdedir
Ben söylüyorum, net söylüyorum. Niye biliyor musun? Adama terörle içerilendiriliyor. Bilmem ne yapılıyor. Bütün devlet imkanları kullanılıyor. Hepsi yapılıyor. Ondan sonra bu adam kazanamadı. Kim kazanabilirdi ya? Yüzde kırk sekiz oy almış bu adam. Kim alabilirdi? Mansur Yavaş mı alacaktı? İmamoğlu mu alacaktı? Özgür Özel mi alacaktı? Kim alacaktı? Hiç kimse alamazdı.
Şunu da sorayım. Muhalefetin sağ görüşten bir vatandaşın oyunu alabilmesi için ne yapması lazım?
Muhalefetin sağ görüşün oyunu alabilmesi için aynen Kemal Kılıçdaroğlu'nun politikasına devam etmesi gerekiyor. Ben
Son kez e, onayınızı alayım da Fatih Altaylı'ya söylediğiniz kelimeden dolayı niye boş yere otuz kırk bin lira tazminat ödeyesin ki abi? Bence orayı keselim. Onay veriyor musun, vermiyor musun sen bilirsin.
ya ister kesin ister kesmeyin. Benim için fark etmez. Kılıçdaroğlu'nun ben söylediğini söyledim. Ben Fatih Altaylı'ya hakaret etmedim. Kılıçdaroğlu'nun re- resmen ona söylediğini. Ha ben kalkıp da bu ülkede yüzde kırk sekiz oy alan insana Fatih Altaylı aşağılıyorsa ben öyle bir karakteri tanımıyorum. Gazeteci yerine de koymuyorum. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı diye soruyorum.
Yok, ben AK Partiliyim de yani ona ben şu anda bir yorum veremem.
Şöyle söyleyeyim o zaman, yapay zekaya sorduk. C H P'den Cumhurbaşkanı kim olsun diye Ekrem İmamoğlu dedi. Siz yapay zekaya katılıyor musunuz? Sizce Ekrem İmamoğlu olmalı mı?
Katıl, katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne uygun kimi görüyorsunuz?
Şu an şu anda onun karşısında duracak ne bileyim yani tamamen partili olarak konuşmuyorum, bir vatandaş olarak konuşayım. Kesinlikle yoktur. Ve hep neredeyse bak şurada kıyametin alametleri gerçekleşmiş. Kıyamete doğru gidiyoruz. Söylediğim tek bir tane kelime söyleyeceğim, başka söylemeyeceğim. Allahu Teala'nın indirdiği Kur'an-ı Kerim altı yüz on sayfa. Bunun kurallarına göre yaşamadığımız müddetçe başımıza kim gelirse gelsin. Allahu Teala ne diyor? Nurumu tamamlayacağım diyor. Kötüyü de sınayacak, iyiyi de sınayacak, anladın mı? Bir şekilde kıyamet kopuyor bak, az kaldı kıyametin kopmasına. Kıyametin kopacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki de. Kötülükler artıyor.
Yani kabir var, barzah alemi var, sırat köprüsü var. O yüzden şu anda kim gelirse gelsin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedikleri şu anda çıkacak. Ne diyor? İnsanlar işte ahir zamanda ne yapacak, kim kimi nasıl öldürecek bilmeyecek. Doğru mu? Haksızlık olacak. Aha gidiyorsun şurada bir simit soruyorsun, on beş şurada soruyorsun, altmış şurada soruyorsun. Hep birbirimizin gözünde, cebimizinde yani biz insanları nasıl kandırabiliriz? Nasıl bunun cebini boşaltabiliriz?
Fırsatçılık.
Şu anda fırsatı diye hep menfaat. Allah için bir şey yapıyor mu? Şurada camiye gitsek bile bir resim çekiyoruz. Bakın ben namaz kıldım. Yani Allah için. Ne zaman ki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine göre yaşarız, o zaman Cenab-ı Allah belaları, musibetleri üzerimizden kaldırır.
İnşallah.
Yoksa şu anda Tayyip de gelse boştur, şeriat da Tayyip'le gelecek değildir yani. Şeriat ya Hazreti Mehdi, Hazreti İsa ile gelecek. Şu anda C H P'nin başından bir aday görmüyorum ben.
Sağ görüşte bir vatandaş olarak sizin muhalefet oyunuzu alması için ne yapması lazım? C H P sizin oyunuzu alması için ne yapması gerekiyor?
C H P benim oyumu almam için Allah Muharrem İnce'yi denemesini denerdim.
Muharrem İnce. O da bayağı eskilerde kaldı.
Evet. İşte eski de olsa sonuçta benim görüşüm o yani. Muharrem İnce olsaydı belki belki kızgınlıkla.
Bir soru daha soracağım size.
Hı?
Şimdi bazen soruyorum vatandaşlara. Sayın Erdoğan her canlı ölüm tadacak. O da gittiği zaman AK Parti'den, AK Parti'yi desteklemeye devam eder misiniz diye soruyorum.
Evet, evet, evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
AK Parti değil de şu anda ülkenin parti olarak bakmayalım buna. Mesela şu anda ülkeyi benim gözümde güzel yönettiği içindir. Mesela ne diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh? Bir insan ülkeyi yönetiyorsa, dinine, namazına karışmıyorsa konuşulanlar dedikodudan ibarettir. Tayyip Erdoğan bizim başörtümüze karışmadı. Namazımıza karışmadı. Kur'an-ı Kerim'imize karışmadı. Bundan otuz Bundan otuz kırk lira erkeklerin işine karışma. Erkek konuşuyor burada. Bundan otuz kırk yıl önce ne oluyordu? Okunan hafızlar, okunan hocaları çarmıha giriyorlardı, asıyorlardı. Şu anda öyle bir şey.
otuz kırk yıl önce.
Evet yapıyorlardı yani, bunu yapıyorlardı.
otuz kırk yıl önce bin dokuz yüz seksenlerden bahsediyorum.
İşte her neyse yani daha önceki şeyde diyelim yönetimde. Şu anda mesela istediğin yerde namaz kılabiliyorsun. Şurada secdeye bile yatabilirsin ama bundan kırk...
Allah'la kulun arasında hiçbir siyasi lider giremez öncelikle.
Hayır, ayetlere göre yaşayacağız.
Ee,
Öyle bir şey yok. Allah Allah kulun girerim.
Allah'la kulun arasına kimse giremez.
Eğer sen Allah'ın emirlerine karşı geliyorsan ben uyarırım seni Müslüman kardeşin olarak.
Yok. Hayır hayır anlamadınız siz beni.
Ha.
Allah'la kulun arasına hiç kimse giremez diyorum. Kimi kışkırttım abi ben?
Hı. Yok kışkırtmıyor, yok normal konuşuyor, kışkırtmıyor.
Bu, bu insanları da anlamıyorum bak.
Korkutabilir. Ben ben e, itikatı kuvvetli bir insanım.
Sağ görüştesin abi, seni dinledim, saygıyla dinledim.
Ben Allah her şeyin Allah'tan geldiğine inanırım yani.
Yok, sen de beni dinlediğin kadarıyla burada gördün de konuştuk da sağ görüşten birini de eşit düzeyde dinliyorum.
Ha. Ha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yok.
Sol görüşten birini de eşit düzeyde dinliyorum.
Evet, evet. Kışkırtma diye bir şey yok yani. Ben bildiğimden
Kimseye kışkırtmıyorum. Hakkıma da girmesin, yaptı da çok ayıp.
ha, sabit fikirli bir insanım ben hanımefendi.
Keşke olsa da yüzüne konuşabilsem.
Yani senin lafıyla yapacak bir şey yok. Bildi, bildiği, bildiğimi söyle.
Ki ben niye kışkırtayım sizi? En son yapacağım şey olur.
Kıs, istersen kışkırtabilirsin. Ben burada tekim. Allah'tan başka da kimseden çekinmem. Korktuğum Allah'tır. Allah'tan korkan insan kuldan korkmaz. Yani benim demek istediğim odur.
Ne güzel dedin.
Yani C H P'nin şu durumda kazanması zor görünüyor. Tayyip Erdoğan yine kendi aday olsa yine o şekilde kazanır. Ben size söyleyeyim. Az önceki arkadaş ne diyor? İşte altı işte yüzde kırk sekiz aldı. yedi sekiz tane partinin sayesinde aldı ama.
Altılı masa sebebiyle.
Ha. Ben her zaman şunu söylüyorum. Cenab-ı Allah hayırlısı kimse yine başımıza onu getirsin.
Amin.
Biz dua ediyoruz. Hayırlısı herhalde Recep Tayyip Erdoğan hep o geliyor.
Göreceğiz bakalım.
İnşallah Cenab-ı Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum.
Erken seçim olacak mı olmayacak mı?
Cenab-ı Allah hayırlısını bizlere nasip eylesin. Eğer o hayırlısıysa o da hayırlısı.
Teşekkür ettik yorumunuz için.
Yayınlanır mı?
Tabii ki de yayınlayacağım.
Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sorumun cevabını net bir şekilde alamadım ama muhalefetin sizin oyunuzu alabilmesi için, sağ görüşte bir vatandaşın oyunu alabilmesi için ne yapması lazım?
Hı? Ya şu anda gözü şu anda gözükmüyor. Yani ben Mansur'a şahsen oy vermem. Ekrem'e oy vermem. Mesela Ekrem İstanbul'da ne yaptı? Öğrenciye indirim yapacağım diyor. Akbil her Allah'ın günü otuz milyon, kırk milyon. Şurada üç kişiye kırk milyondan yemek veriyor. Zannediyor ki İstanbul'u fethedecek yani. Bunlara ben inanmıyorum. Her şeyden önce Ekrem'in ikinci bir hatası. Mesela Fatih Sultan Mehmet Han bilindiğiniz gibi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in övgüsünü almış değil mi? Türbeye gir işte, türbeye böyle ayakla vuruyor. Her şeyden önce edepli olması lazım bu ülkeyi yöneten insanın. Bir ikincisini de söyleyeyim. Gülşen e, Sezen Aksu şarkı çıkarttı Adem ile Havva anamıza. Doğru mu? Ha ne dedi? Ekrem İmamoğlu ne dedi? Şarkıcıdır dedi. Bunu söyleyebilir. Oysa ki bizim Adem babamız ilk peygamberimiz. Havva anamız da bizim anamız. Yani her şeyden önce ahlak gelir. Bu Tayyip'te olsa aynıdır. Gözümde başka, şu anda Tayyip'in hataları var mı? Dünya kadar hataları var. Ama şu anda yine gelsin yine kazanır.
Teşekkür ettik yorumunuz için.
Hadi kolay gelsin.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Hayırlı kandilleriniz olsun.
Sağ olun, hoşça kalın. Sağ olun sizin de.